Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gratis videosu.
Bugün sizlerle birlikte gratis alışverişimiz.
Bakın. Şimdi içinden neler neler çıkacak acaba? Hemen bakalım.
İlk ürünle başlıyorum. Bu arada en sonunda bütün hepsinin toplamını söyleyeceğim. Bu arada bunları hep %70 indirimden aldık az önce.
Evet. Az önce.
Benli'nin bu şekilde pamuğunu aldık.
Arkadaşlar ayağım sakatlandı.
Kaçtı bu?
İncildi galiba.
Evet, Melina'nın ayağı şey oldu, sakatlandı.
Evet.
Böyle uzun bir pamuk var.
Hikayesini birazdan anlatırım size arkadaşlar, değil mi abla? Çok kötü bir hikaye. Demire sıkıştı. Oyun parkındaki.
Sonra Eclipse'in <laughs> böyle bir üçlü setini aldık. Ustura, pudra pamuğu, öyle bir şey işte. Bir de normal sünger. Şimdi ben bunu açayım.
Aç bakayım.
Açmış zaten hazırdan. Hadi bakalım. Oo.
Bu falçata mı?
Aa, arkadaşlar bu pamuk değilmiş. Bakın. Bu mu? Bu böyleymiş.
Arkadaşlar bu çok yumuşak bakın. Şöyle kuyruğu var burada. Bunu elimize sokuyoruz.
Bu çok güzelmiş. Ben ona bayıldım.
Ben de bayıldım.
Ustura ya bakalım. Aa, usturanın şeyi var arkadaşlar.
Böyle yumuşacık.
Bakın böyle ipleri var.
Bu daha yumuşak arkadaşlar.
Ama bunu sakın ellemeyin. Çünkü bayağı keskin.
Usturayı ellemeyin arkadaşlar.
Bunu
Arkadaşlar ben onu falçata olarak kullanırım.
hayır. Bu böyle
Ve bu daha iyi arkadaşlar bakın.
yüz usturası. Aa, bu biraz almış.
Aa, çok güzel.
Böyle ben bu ustura takımına bayıldım. Çok güzel.
Ben de bayıldım bu takımlara. Arkadaşlar bayıldım.
Şunu açalım. Geri koyalım. Ben bunları çünkü
Anne sessiz olur musun? Video çekiyoruz.
neyse bu şekilde iki tane pamuğumuz var. Önlü arkalı bu şekilde. Birini böyle koyuyorum.
Evet.
Ben bunu normal pamuk sanmıştım.
Özür dilerim arkadaşlar. Söylemek zorundaydım. Annem çok sessizdi çünkü. Şimdi koyuyoruz paketine göre.
Ay, yüzüm acıdı usturayı sürdükten sonra.
Arkadaşlar usturayı makyajı çıkarmak için mi yapıyorduk?
Hayır. Yüz tüylerini almak için.
Benim hiç suyum yok arkadaşlar. Pürsüz.
Tabii efendim.
Tabi tabi.
Bu şekildeydi.
Saçlarımı alayım o zaman.
Şöyle Melina kendine tırnak aldı. Böyle 24'lü.
Açalım hadi. 24 tane mi var?
Ya benim elime de yetiyor yani.
Yuh.
Ha, bantlıymış.
Ama olduğunu zannetmiyorum.
Evet, benim elime de yetiyor.
Zannetmiyorum. Arkadaşlar portakallı almak istedim. Portakallı özellikle ucuzdu yani. Bir indirim var, bir indirim var. Ama bir saat indirim var. Bir saatin...
Yo, bir saat değil.
Ay bir saat demişim. Bir saat içinde gelmezseniz indirim size yok.
Yo.
Öyle miydi? Siz biri, annem öyle demiş.
Yo. Bir saat öyle demedik. Biz otobüs için dedik onu.
Bir saat. Tamam. Arkadaşlar indirim vardı.
Otobüse bir saat içinde gelirsen iyi.
Bir indirim vardı.
Aa, içinde şey var.
Neyi var? Yapıştırıcısı. Arkadaşlar çok tatlı.
Bayağı şeyli. Bakın böyle bir yapıştırıcı var. Böyle bir törpü ve çıkarma aparatı.
Arkadaşlar bu ne? Tırnaklara bakın.
Çok güzel.
Annemi çağıracağım ama bu videodan. Annem çok beğenecek.
Çok güzellermiş.
Ya paraya değer, 39 liraya değer. Yani ne ucuz bir şey. Bu arada bulursanız 39 liraya almanız gerekir bence. 39 lira mıydı bu abla?
Evet.
Ha, 64.
250 TL ve üzeri de 39 liraya düşüyor.
Arkadaşlar bence almalısınız. Linkini bırakalım mı abla?
Hayır. Direkt gidip alsın. Böyle bir Melina'nın şeyi var. İstersen sen tanıtabilirsin. Sen kokusuna bir bakayım.
Ben tanıtayım.
Aa, güzel kokuyor. Tamam. Beğendim.
Tamam bakayım. Arkadaşlar şöyle. Çilekli çilekli şöyle. Yaklaştırayım. Okuyun şuraları.
Ya, tamam Melina.
Tamam arkadaşlar. Ben kokusuna bakayım. Bayağı güzel kokuyor.
Ne yaptın şimdi böyle yaptığın göstermeden böyle şey var arkadaşlar. İstersen bunu sen aç.
Açayım.
Aç. Öyle tutarsan akacak.
Beyaz krem zaten, neyini merak ediyorsunuz?
Ay ver açayım. Tırnağını tutacaksın.
Evet.
Aa, çok güzelmiş.
Arkadaşlar güzel. Bir tane sileyim.
Oradan sürmene gerek yok da buradan sürüyorum. Çok böyle hoş bir kokusu var.
Hoş bir kokusu var gerçekten.
Şöyle.
Elleriniz çatlakken bunu sürebilirsiniz.
Ben beğendim.
Ben de. Koklayın. Koklayın bakayım. Bence güzel kokuyor. Çilek kokuyor.
Şöyle Kova burcunun şey var, deodorantı.
Çok güzel kokuyor. Acayip. Aa!
Bu aslında annemin burcu ama kokusu güzel diye bunu almak istedik şöyle.
Tableti sıktı. Çok güzel kokuyor.
Çok gösterici şey aldık.
Eskiden niye almadık biz bunu? Oğlak kötü. Bundan daha kötü.
Oğlaklar.
Bu benim arkadaşlar.
Bu şekilde Like'ın bu şekilde
Hocası.
ojesi, gel bir parmağımı süreyim.
Bir tane. Şu. Oo, arkadaşlar ne kadar üstürüklü.
Bayağı <laughs> bayağı sıvı yapılı güzel bir ürün.
Bence güzel ürün. Alabilirsiniz.
Sıvı, katı değil.
Yok katı değil ya. Hadi diğer parmağıma. Şuna.
Ben beğendim bunu, güzelmiş bu.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle güzel
Bayağı şeyli. Biz bunu arkadaşlar bayağı ucuz aldık. 13 liraya.
indirim varmış bütün ojelerin.
Bütün değil.
Bunun galiba ben mavi almak istedim ama mavilerin hepsini açmışlar arkadaşlar.
Evet.
O yüzden mor aldım.
Böyle bir Fantalı lip balm.
Benim. Ya çok merak ediyorum. Sürebilir miyim açtıktan sonra?
Evet.
Bu arada bunu 64 liraya aldık.
Evet.
Linkini bırakmamıza gerek var mı? Yok mu? Gratisten aldık çünkü.
Direkt gratis'e gitsinler, bulsunlar bilmiyorum.
Arkadaşlar öyle deme. Onlar bizim kuzenimiz gibi, arkadaşımız gibi. Arkadaşlar bağım açılmıyor.
Ustura.
Arkadaşlar ustura gerekiyor bize şu an.
Tabii ki usturayla açmıyorum.
Evet. Açıldı. Ne çıkacak acaba? Arkadaşlar sarısını gösteriyorlardı videolarda. Biz kırmızısını bulabildik.
Ya bir şey diyeceğim. Şuna baksana, şu detaylara falan böyle.
Abi kurumuştur herhalde.
Bakayım.
Aa!
Gerçekten Fanta kokuyor bu arada. Gel sürelim.
Bu böyle miymiş?
Hı, kokla.
Bu bittiğinde ben bunun içine bir şeyler doldururum arkadaşlar. Bence güzel.
Beğendim.
Güzel ürün alınabilir. Linki bırakayım ya.
Çok güzelmiş. Buna bayıldım.
Ben de bayıldım. Benim yani.
Şimdi geldik.
Ya bir de çöpleri benim yanıma atıyor.
Bunların hepsi Melina'nın aldığı ürünlerdi. Şimdi benim aldığım ürünlere geçiş yapıyorum.
Şimdi ben tırnağımı siliyorum arkadaşlar.
Bu şekilde Beaulis'in yeni çıkardığı kaş neydi? Kaş sabitleyicisini aldım.
Aa bu kurumuş.
Oha, tam çıktı. Bu gerçekten çok güzel. Ben transparan olanı aldım. Şöyle.
Arkadaşlar ben Fanta lip balm'ı alıyorum. Ya detaylara bakın. Aa.
İlk önce tersten tarayıp sonra
Çilekliymiş ha. Bakın. O portakallı da arkadaşlar, iyi ki çilekli almışım.
ben buna bayıldım. Takdir ediyorum.
Ben de takdir ediyorum bunu.
Çok güzelmiş bu. Bakın.
Bunu takdir ediyor musun?
Tabii birazcık
Ha?
ıslaklı.
Bunu takdir ediyor musun?
Bunu.
Evet, güzel. Hepsi. Şimdi
Hepsi güzel ama en güzeli bu bence. Şu şöyle stick var.
böyle bir stick far aldım.
Onu ben bir arkadaşlar almak istedim ama mavisi yoktu.
Beaulis'in Sprint'i. Beaulis'in Sprint'i.
Yine mor, yine mor, yine mor.
Wow. Yine açıldı tekte. Çok güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu şekilde.
Bu sefer çok mutlu değilim. Çünkü bacağım çok kötü. Acıyor. O yüzden. Kırılmış olabilir, incilmiş olabilir. Ne olacak acaba bilmiyorum.
Güzel. Bakalım ne kadar uzunluğu.
Bugün doktora gidiyoruz arkadaşlar. İçiyorum ya.
Neyse, kırmak istemiyorum. Çok açmayacağım.
Çok güzel tadı.
<gasps> Bayağı kaygan bir ürün. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel tadı.
Yayınca hiçbir etkisi kalmıyor ama.
Değil mi abla? Oo, buzlu buzlu. Şuraları merak ediyorsanız buzlar arkadaşlar galiba. Şöyle bir daha süreyim ben. Çok beğendim. Çok çok.
Ben bunu sevdim.
10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. 100 üzerinden 100 veriyorum. Evet.
Bayağı böyle sıvı kaygan bir ürün bu arada. Şimdi bir dağıtalım.
Çok güzel. Bunu arkadaşlar okula fantam diye götürebilirsiniz.
Ya pek bir
Küçük fanta diye götürebilirsiniz.
yani bence de çok güzel.
Bakın.
İkisindeki ayak bayağı.
Oyuncak arkadaşlar, oyuncak gibi götürebilirsiniz bunu.
Melina, benim ürünlerimi açıyoruz şu an. Fanta'yı gösterdik.
Tamam ya.
Beaulis'in bu şekilde eyeliner var. Pembe. Şimdi bunu da açacağım.
Arkadaşlar bitti galiba.
Hayır, bir tane daha var. Elleme.
Oha, çok şey açmışız. Kova skin bari kendine. Çok güzel kokuyor. Çok soğuk. Anam bu ne?
Sıkma.
Arkadaşlar bir tane daha bir şey alacaktım ama annem izin vermedi.
Artık lütfen. Bir şey gösteremiyorum.
Bu pembe mi?
Kırmızıya benziyor. Oha.
Lan! Arkadaşlar ben hiç böyle bir eyeliner görmedim. Eyeliner mi artık nedir bilmiyorum.
Oha, çok güzel oldu lan. Bu tarafıma diğer eyeliner süreceğim. Güzelmiş bu. Buna bayıldım.
Arkadaşlar bu arada şimdi gittik. Ben beğendim. Gratis de çok şey vardı. Bir tane aldık mı concealer'ımı ablam almak istedi ama annem almadı.
Halbuki azdı yani. Az bile aldık değil mi? Bu arada bu videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu sevdim.
Abla demeyi unutmuyoruz değil mi?
Sonra bu var arkadaşlar. Bu da Beaulis'in kahverengisi.
Gördük ki ablamın makyaj videosunu çok beğenmişsiniz.
İnşallah siyah değildir.
İnşallah bunu da beğenirsiniz. O kadar çektik. Lütfen bir like, bir abone olsun diyorum.
Açamıyorum. İnşallah kahverengidir.
İnşallah.
Kahverengi diye aldım çünkü. Kahverengi değilse siyahsa anneme veririm.
Siyah. Kahverengi bu.
Bir şey diyorum. Bayağı iyi bir rengi var.
Arkadaşlar kahverengi, tabletin kamerası çok iyi değil.
Buraya bakarsan yapamıyorum.
Güzel.
Büyük ihtimalle çok kötü çizdim. %100 eminim.
Bence güzel çizdin ha. Çekik gibi duruyorsun.
Gözüme. Ben bununla bir de şey denemek istiyorum. Ha.
Ben oldu. Zaten sen çinlerin var buralarda. Çil çil.
Evet arkadaşlar, ürünlerimizin hepsi bu kadardı. Şimdi hepsinin toplam tutarına bakacağım. İndirimli haliyle toplamda 588 TL. Şöyle şurayı gösteriyorum. Böyle 588 TL. Bugünlük videomuzdan bu kadardı.
Bu kadar da. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.